Yepyeni videonun hepinize merhaba arkadaşlar. Akai aldım, dolaşım rolünde oynuyorum.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına
Takımda Sun'la Hanabi çoğu. Rakip takımda Vex, Lucas, Tigreal, Lancelot var. Şimdiden size iyi seyirler. Bu arada kanalıma abone değilseniz, size eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Karşıda Vex var değil mi? Şu Vex'i ufak bir tıklayayım, darlayayım, ondan sonra şey yapacağım. Ne diyorlar? Selamünaleyküm kanka. Tamam. Onun yarı canını götürdüm. Sonra üstü A D C'ye gideceğim. Kral ben geldim. Güzel. Bana vurdu kanka. Lancelot buradaymış.
Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Lancelot bebeğim.
İkide iki. Düşman katledildi.
Ah be, üç düşüm alsaydım iyiydi ya. Kilimi salmadı abi, ben fit.
Toplan. Saldır. Pusuya dikkat.
Pusuya dikkat, okey.
Düşman kayıp.
Ayaz'ın küçüğünü çıkalım, sonra Athena kalkanı çekelim. Hmm.
Görev beni bekler.
Oo Lucas kardeş hoş geldin. Ay geri çekil. Ay sikeyim senin beleş kilini ya. Kusura bakmayın küfür ettim arkadaşlar da. Gram kill alamayacak adam benden kill beleşe kill aldı.
Bu düşündüğümden de zor oldu.
Bunu çektik mi az kaldı.
Geliyorum. Bu yolla halledeceğiz.
Abi niye gelmiyorsunuz ya? Gözünü seveyim ya. Bak hala gelmiyorlar ya.
Katledildin. Düşman katledildi.
Oy oy.
Düşman katledildi.
Bu düşündüğümden de
Ya kaplumbağa fight'ı var abi. Mid'deki adam ne işi var buraya? Hepsi gelmiş bana ya. Sonra konuştu mu konuştu oluyor abi ya. Görüş veriyorum abi, adam şey oluyor. Bak hala sunlara gidiyor.
Daim güvenebilirsiniz. Sonuçta ben imparatorluk suikastçısıyım.
Ben de kaplumbağa bir daha gitmem abi ya. Giderim A D C'nin takılırım.
Geliyorum.
Şunu alayım da. Hadi oradan ya. Gitmem bile hiç.
Ulti kullanıma hazır.
Aynen kanka ya.
Boşuna direnme ufaklık.
Bir düşmanı katlettin. Saldır. Katledildi.
Hadi daraldı bunu.
Düşman katledildi.
A D C vur. Güzel.
Takımın bir kule yıktı.
Onu aldık değil mi?
Bu düşündüğümden
Çek şunu şimdi. Zamanında kanka gelmeyen adamlar
Düşman katledildi.
beni hayret etmeye başlıyor.
Takımın kaplumbağayı katledildi.
Hayret lan, Lucas'la Lucas'la bir şey yapmaya çalışıyorlar.
Durdurulamıyor. Seri katil.
Aa, menzil etmedi be. Ulan senin balına saplayayım ya. Senin ben balına saplayayım ya. Vex oyuncusu bu kadar ballı olamaz abi ya.
Takımın bir kule yıktı.
Ne aldı tam beni. Sıkıntı yok.
Hayvan haklarını çiğnediler.
Vex sana o kadar ballı ki abi. Benim tersimde kaldı ya. Hasar yemedi bir de, görmedin mi? Gıdım bir şey vardı ya canı.
Bu düşündüğümden de zor oldu.
Ezip geçti.
Kanka Lucas'ın arkaya sarkması çoğuya karşı çok iyi. Çoğu direkt ultisini atar. Bak onu o, o taktikle yapabilir.
Takımın bir kule yıktı.
Öyle zevkli oluyor.
Her zaman her istediğimiz olacak diye bir kural yok, değil mi?
Tigreal tuttu kanka. Gidelim seri. Ya hak. Beyblade savaşı.
Böyle olmak zorunda değildi dostum.
Hadi gidiyoruz.
Odaklan panda, odaklan. Sen imparatorluk suikast.
Az önce sen meleşe kurtuldun değil mi lan Vex? Ulti at kanka şuna. Güzel ama geri çık. Ultim yok çünkü. O buraya toplan.
Toplan. Takımın bir kule yıktı.
İlk bir şeyler yapmaya çalış. Bunu al kanka.
Kuleniz yıkıldı.
Lucas midden giriyor yardırmaya. Tigreal topladı. Ama topladığına pişman oldu. Buradan da ben A D C'ye geldim. Buradan A D C'ye ben itiyorum. Al şunu kanka.
Kuleniz saldırı altında.
Abi niye gelmediniz? Neden? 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 Niçin ya?
Geliyorum. Biliyor musun? Sıradan işler bazen eğlenceli olabiliyor.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bizimkiler o Leze'yi düşüremediler kanka. Hı. Hiç skill atamıyorum kanka ya. Sinirliyim çünkü. İfade bile atamıyorum.
Geçti.
Geliyorum.
Bu maç sinirliyim kanka. Sebebi ise bak oraya ulti attım, o ulti boşuna gitti. O adama oynamaları lazım normalde. dört saniye, iki saniye, bir saniye arkadan gireceğim. Şuraya selamünaleyküm.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı. İkide iki.
Güzel.
Beni karşına almamalıydın. İş görür.
Takımın bir kule yıktı.
Gözünüzü dört açın çocuklar.
Girme kanka ona takası. En kötü Lancelot gelirse Lancelot'la bir şeyler yaparız.
Nöbette ben varken endişeye gerek yok çocuklar.
Efsanevi. Durdurulamıyor. Toplan.
Gel gel gel.
Toplan. Kana susamış.
Ortalık.
Geliyorum.
İnat ettiler ya. İlk başına koşarken ölecekler. İlk başına koşarken ölecekler. Allah için şu lordu al ya kanka.
Şu işler hemen bitse de bir şeyler görsem. Acıkmaya başladım. Hemencecik döneceğim.
Toplan!
Gereksiz zorlama yapıyorlar kanka.
Toplan! Buraya kadar.
Gereksiz zorlama kanka.
Rakipsiz.
Boşuna direnme ufaklık.
Takımın lordu katletti.
Şimdi ama girebilirim.
Topyekün saldırma vaktimiz geldi.
Düşman katledildi. Efsanevi.
Güzel. Hadi güle güle.
Demek işleri bu yolla halledeceğiz. Eksikleri halledip geliyorum. Geliyorum.
Bizim Lord da aynı çıkıyor. Kötü oldu. Crazy Frog mudur neydi? O aklıma geldi bende ya. Ding ding dun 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 dun. Tigreal bir yerden fırlayacak kanka, onu bekliyorum. Yoksa rahat girerim. Öleceğim. O belli. Çok kule altına kaldım, o benim hatam. Kuleye vursunlar da al alım ya. Bitti. Kanka maç çok önceden biterdi ama bizimkiler orada ölmeyi tercih ettiler. Lord'a gelmediler, öyle oldu. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.